O ne be?
Bu ne?
O ne? Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Dilek.
Ben Cemal.
Bugün çok güzel bir video var. Çok güzel dedim ama böyle acılı acılı bir video. <laughs> Bence çok güzel. Çok eğlenceli olacak. Arkadaşlar acıya dayanma challenge yapıyoruz bugün. Aşırı acı çiğ köftemiz var. Aşırı acı yine acı sosumuz var. İkisini birleştirip yiyeceğiz. Bakalım acıya kim daha çok dayanıklıymış.
Tamam.
Ve bunun karşılığında tabii ki Ege tarafından bize çok güzel bir sürpriz hazırlandı ama sürprizi biz bilmiyoruz. Ne olduğunu bilmiyoruz. Şimdi o ödül için yarışıyoruz. Ege'nin hazırladığı ödülü almak için acılı çiğ köftenin üstüne acı sos döküp yiyeceğiz. Acıya dayanma challenge yapacağız.
Yalnız çiğ köfteler çok acı.
Acı çok acı çünkü adı üstünde acı.
Arkadaşlar bu da acı sos ama ekstra acılı acı sos. Ekstra acılı olanlardan.
Evet. <laughs> Biraz böyle acıyı abartmış olabiliriz ama sonuçta dayanma bu acı challenge. Kaçar tane?
O beşer tane yapalım bence.
Evet, beşer tane.
Yoksa sıkıntı bence.
<laughs> Ben de evet, bence de sıkıntı. Beş tane hemen tabağına alıyorsun. Şöyle arkadaşlar beşer tane tabağımıza alıyoruz. Ve iki. Şöyle şu üstten alayım. Küçüklerini seçme. Üç. Küçük küçüklerini seçiyorsun değil mi?
Benim beş tane. Beş tane tamam benim.
Dört. Ben bir tane daha alıyorum.
En önce bitiren mi kazanıyor?
Yani beş tane olduğu için bence önce bitiren daha iyi olur. Yani sonuçta bunu yavaş yavaş iki saatte bitirebilirsin.
Tamam. Ya bunu ne kadar dökeceğiz? Bence
Onu her köftenin üstüne ikişer damla yap. Çünkü arkadaşlar gerçekten ekstra acılı olanını aldık. Yani hastanelik olmak da istemiyorum bu arada video çekerken.
yani zaten çiğ köfte de çok acı.
Çiğ köfte de çok acı, evet. E, onu da ekstra acı istedik, içine kattılar.
Şu bir, şu iki. <laughs> Değil mi bak?
Evet, iki damla. Her çiğ köftenin üstüne iki damla da ekstra acı sos.
O bu fazla gitti bak.
Hayır hayır ya ne fazlası, bir iki.
Ama baksana ya.
Tamam, e, tamam hadi.
Çok gitti o.
Peçetene de dökmüşsün.
Olsun. Şu bir. Şu iki. <laughs>
Yiyemesin diye yapıyorum arkadaşlar. Gerçi Cemal acıyı o kadar dayanıklı değil. Ben acıyı daha çok seviyorum ama bakalım. Tabii ödül için yiyebilir de.
Ah, ah.
Her köfteye iki damla atacağız.
Şimdi arkadaşlar ayranlarımız var ama acıyı kesmesi için e, ayranı arada içen kaybediyor.
Aa.
Yani çiğ köftesi bitmeden ayranı içmek yok.
Evet.
Ayranı sadece tabağını bitiren acısını kesmek için içecek.
Yalnız benim çok fazla oldu biliyor musun? Sen konuşurken ben habire salladım salladım.
Şuna az olmuş. <laughs> Dök dök.
Hayır, onda üç damla. Şuna bak, şuna nasıl aktı. Gördün mü?
Tamam. E, tamam ama bunda az.
Hayır, o da iki damla.
İyi tamam hadi.
Seninkilere bak, seninkilere. Küçücük küçücük damlacıklar koymuş.
Sen bana e, bir tane daha peçete ver istersen.
Peçete. Tamam. Peçete getireyim hemen.
Peçete versene Ege bize oradan.
Buna şey döküldü.
Evet, peçetemizi evet o döküldü. Bu da bizim yanımızda durabilir aslında. Şöyle.
Tamamdır.
Şöyle şuraya koyayım. Burada dursun.
Aynı anda başlayacağız.
İhtiyaç duyarsak. Aynı anda başlıyoruz. Oh. Limon sıkabilirsin. Bol bol limonumuz var arkadaşlar.
Limon sıkalım ya.
Bolca limon da kattık. Evet, ben de sıkacağım. Çünkü biraz belki acısını alır. Oy. Aa, gözüme sıkmayacaktım aslında ama.
Acaba limon sıkmasak daha mı şey olur?
Bilmem. Bence acısını alır. İstersen sıkma. Şu an ne yaparsan yapıyorsun. Ekstradan sonradan bir şey katmak yok. Limonunu, her şeyini şu an sıkıyorsun.
Vallahi.
Yarışmaya başladıktan sonra arkadaşlar hiçbir şey katmak yok. Tabağında ne şekilde hazırladıysan onu yiyeceksin. Ayran da asla içiremiyorsun. Tabağın bitene kadar içmek yok. Ne zaman tabağını bitirirsen ayran o zaman içersin. Arada ayran içersen kaybedersin.
Nasıl yersen ya yalnız. Değil mi?
Nasıl yersen ye.
İster küçük ister tamam.
İstersen yarım ye, ister komple ağzına at. Nasıl istiyorsan. <laughs> Bence öylece atma. Yani ilk köftede bayılır gidersin acıdan.
Ben bunu direkt çiğnemeden yiyeceğim. <laughs> Hadi başlayalım mı?
Hazır mıyım?
Ağzım sulandı.
Hazırım ben ama hepsini ağzıma atamam. Bu çok büyük. Şöyle şöyle. Evet. Bir, iki.
Ödül ne var? Ege ödül ne?
Ödülü bilmiyorum. Ege sürpriz dedi.
Bilmiyoruz mu? <laughs> Ne çıkarsa baktına.
<laughs> Ben de bilmiyorum. Evet.
Tamam.
Bir, iki, üç. Başla.
Hmm.
<laughs> Oo.
Hmm.
Aa, şunu bari atmasaydık.
<coughs> Bu ne lan?
Ekstra acı.
<coughs>
Şunu bari atmasaydık ya.
Biz bunu beşte üçe indirelim bence ya.
<laughs> Kızardı. Bir bakayım ateşine.
Aa.
Cidden kızardı arkadaşlar. Ama yok böyle bir acı. Ben acıyı sevdiğim halde benim bile böyle ağzım yandı, uyuştu, dilim.
Elim yalnız ayrana gidiyor. <laughs>
Aa, git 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 sen, ödül benim kalır. Ben sana dedim.
Ege ödül ne ona göre yiyeceğim ben. <laughs>
Ege arkadaşlar ağzı var dili yok. Ağzından çıt çıkmıyor. Ne olduğunu öğrenemiyoruz. Ben bir de şunu çok dökmüşüm ya. Burnum tıkandı arkadaşlar acıdan. Üflüyorum yalnız sanki sıcak.
Aslında direkt çiğnemeden yiyeceğim.
Ben onu denedim ama şuram yanıyor, yanıyor, yanıyor. Oo! Arkadaşlar acı acı dedi, iki tanesini yemiş. Ben daha bir tane yiyebildim.
Oğlum ödül ne bilmiyorum da.
Umarım bu acıya değecek bir ödüldür Ege. İpucu da mı yok? Yokmuş, böyle yapıyor diyor.
Ya üç tane de bırakalım ya.
Aa, yok, beş tane tabağına koydum. Sen zaten yemişsin. Şu önce çok acılı yiyeyim.
Hmm, benim üçüncü gidiyor. <laughs>
Oo! Oo! Eyvahlar olsun.
Oo, dilim uyuştu.
Ben, ben terledim.
Benim dilim uyuştu. Şunu katmasaydık ya. Aa, boğazım da yanıyor. Dilim de uyuştu şu an.
Ben senden bir tane öndeyim. Hatta bir buçuk tane öndeyim.
Şura.
<coughs>
Arkadaşlar ödül için bunu yapmak zorundayım. Tutamıyorum ki ağzıma yapışıyor.
Ben bunu yiyemeyeceğim ya.
Yeme yeme yeme. Yeme. Bana da saniye tutabilirsin istersen. Ateşi görüyor musun bilmiyorum ama şu an ağzımdan ateşler fışkırıyor. Ya keşke bir birkaç yudum ayran içme şeyi verseydik ya.
Arkadaşlar benim bir tane kaldı.
Ben bu kadar acı olacağını tahmin etmemiştim.
<laughs>
Tamam sen onu yersen ben bunu yemem.
Ben mola verdim. <laughs> Yalnız şuralarım terledi. Çenem falan terledi.
Terledi, sen bayağı bir kızardın ama benim ağzım gözüm yandı yandı arkadaşlar.
<laughs>
Acıdan burnum tıkandı.
Neyse ben dinleneyim biraz da.
Dinlensin. Oo. Oo. Oo.
Bitti.
Oo.
Ayran içebiliyorum değil mi?
Bitirdin, içebilirsin. Oo. Ay. Ya ben de içeceğim bir yudum. Nasıl olsa sen kazandın. İçeyim mi ben de? İçebiliyorum değil mi ben de artık? Nasıl olsa sen kazandın.
Oo.
Oo. Ay ekstra acılı istedim ama bu kadar acı istememiştim. Bu kadar içine hani bol acılı olsun ekstradan acı katın dedim ama bu kadar olacağını hiç tahmin etmiyordum.
Şunu katmayacaktık biz.
Evet bunu katmayacaktım ve o yüzden mahvetti, hastanelik olacağız. Arkadaşlar. Hmm. Şunu ben bir daha görmek istemiyorum. Oo.
Evet. <laughs> Şimdi ödülü merak ettim ben.
Oo, ödül.
Evet ben ödülümü alayım. Ödülümü.
Arkadaşlar kaybettim. Umarım kaybettim. <laughs> Hala yanıyor ağzım.
Ege ne var ya?
Ege hala ağzı var dili yok arkadaşlar. Söylemiyor ne olduğunu. O ne ya? O ne be?
Bu ne lan?
O ne?
Acının üstüne iyi gider diye onu koydum.
Ege bu ne? Pişmaniye mi?
Arkadaşlar. Pembe pişmaniye. Hem de bir dilim. Ay şu an var ya, siz gerçekten şu acıyı <laughs> bunun için yediğimize inanmıyorum ya.
Neyse.
Ege, ben gerçekten büyük bir ödül bekliyordum senden.
<laughs> Ege şey e, nereden buldun bunu? <laughs> Başka bir şey koysaydın. <laughs>
Ay.
Ne bileyim, insan biraz para mara koyar, bir şeyler koyar.
Ama, ama bir dakika ya, çocuk mantıklı düşünmüş. Acının üstüne iyi gider. Tatlı bir şeyler vereyim de ağızları yanmış.
Neyse, bu benim işim değil mi?
<laughs> Taze tatlansın diye düşünmüş.
Neyse arkadaşlar, ben bari bunu yiyeyim. Nasılsa ben kazandım bunu.
Ay sen kadar.
<laughs> Hakkımdır.
<laughs> Çok güzel görünüyor ama şeker gibi, baksanıza.
Pembe çilekli mi bu?
Bilmiyorum ki, nar galiba. Narlı pişmaniye. Meyve tadı geliyor. Meyve kokusu geliyor mu?
Yo, ben pişmaniye kokusu alıyorum sadece.
Sanki bana böyle bir...
Ben şunu müsaadenle, <laughs> müsaadenizle.
Ay. <laughs> Ya. <laughs> Azıcık azıcık şöyle küçücük minicik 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 minicik.
Hayır. Hayır.
Yuh ya, yuh, onu da ağzına attı. Yuh sana. Minicik bir şey dedim arkadaşlar. Şu kadarcık dedim ya. Bu kadarcık dedim.
Hmm.
Ay şu dibinde kalmış onu da. <laughs>
Hmm.
Hmm, çok güzelmiş.
Hmm.
Ama bana tabii böyle kırıntılar kaldı. Hmm, bunun üstüne de çok güzel gitti. Oo.
Ben de kutuyu görünce şöyle güzel bir şey var sanıyorum içinde.
Arkadaşlar.
<laughs>
Ben de öyle zannettim biliyor musun? Böyle hani dedim herhalde güzel kaliteli bir... Ben açıkçası saat diye düşündüm biliyor musun? Acaba saat mi var dedim. Böyle saat kutusuna benziyor sanki. Sandık gibi ya da böyle para olacağını düşünmüştüm arkadaşlar. Ama içinden çıka çıka bir tane <laughs> pişmaniye çıktı ya. Ege, anne ve babaya çok insafsız <laughs> davranmışsın. Neyse. Umarım ileride videolarımızda sen de çıkarsın ve bunun öcünü senden sıkı bir şekilde alırız. Öyle değil mi? Bence de alırız arkadaşlar.
Ben bilseydim yemezdim. Bir tane de bırakırdım ben.
Değil mi?
<laughs>
Onun olacağını bilsem ben de yemezdim. Yazık değil mi ya? Dört tane ekstra acılı çiğ köfte ve üstüne ekstra acılı acı sos attık ve onu yedik. Yedik ve ben şu an bildiğin yanıyorum. Çatır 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 boğazım yanıyor.
Benim hala damağım yanıyor.
Yanıyor. Benim de yanıyor ve sen hala kıpkırmızısın.
Hmm.
Arkadaşlar biz bunun üstüne herhalde kova kova ayran içeriz. Onun için şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza yorum yapıp videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.